Şu anda bir görsel görüyorsun ve ağacın üzerinde pek çok üzerinde numaralar olan insanlar var. Bir süre ağacı ve üzerindeki insanları incele. Hangisi sana en yakın geliyor? Hangisi sen olabilirsin? Analiz biraz sürebilir. O yüzden hızlıca başlıyorum. İlk olarak bir, üç, altı ya da yedinci tipleri seçtiysen engellerden korkmayan, hedefleri olan kararlı birisin demektir. iki, on bir, on iki, on sekiz ve on dokuzu onlardan birini seçtiysen sosyal yönden sevilen, aktif, arkadaşları tarafından değer verilen, düşünceli, yardımsever bir insansın demektir. on üç ya da yirmi bir tam aksine içine kapanık, içsel kaygılar ve problemler yaşayan, en azından bu dönemde o durumda olduğunu söylenebilir. on ya da on beşten birini seçtiysen hayata karşı gayet olumlu, akışta yaşamayı becerebilen, istediği potansiyele sahip birisi. dördü seçtiysen istikrarlı, zorlukları aşma konusunda gayet azimli, hedefleri olan ve başarı arzusuna sahip birisin demektir. Eğer beşi seçtiysen enerjisi düşük, duygusal yönden yıpranmış birisin en azından şu an. Eğer dokuzsa neşeli, eğlenceyi, hayatı seven birisi. sekizi seçtiysen iç dünyan zengin, yaratıcı, kendi kabuğuna çekilmeyi seven, yalnızlığı tercih eden bir insansın demektir. on dört ise şu anda duygusal yönden bir kriz yaşadığını söylenebilir. yirmi ilgi görmeyi seven, doğuştan lider ve özgüveni yüksek birisi. on altıdaki küçük adamı seçtiysen şu an birine destek vermekten yorulmuş bir halde hayattan yorgun bir durumdasın demek. Ve son olarak on yedi sana sarılmış biri var. Bu ara biraz ilgiye, sevgiye muhtaç durumdasın demektir.